Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Broadlink markasının akıllı prizini inceliyoruz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Videolarımızı izleyenlerin büyük çoğunluğu abone olmadan izliyor. Bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok seviniriz. Zira markalar incelemeye ürün göndermek için abone sayısına bakıyorlar. Ne yazık. Ayrıca indirimli ürünler paylaştığımız Telegram kanalımıza, sizin gibi teknoloji severlerle sohbet ettiğimiz Telegram gruplarımıza da beklerim. Yine aşağıda açıklamada sosyal medya linklerimizi de Linktree tek bağlantıdan ulaşabileceksiniz. Arkadaşlar güzel bir akıllı priz, çeşitli özellikleri var. Başka akıllı prizlerde olmayan özel bir özelliği var. Onlardan size bahsedeceğim. Akıllı prizleri biz ne için kullanırız? Elektriği aldığı anda çalışan cihazları bağladığımızda bir otomasyon yaratabiliriz arkadaşlar. Veya işte ütü gibi cihazları bunun üzerinden kullandığımızda ay ütüyü fişten çektim mi, prizden çektim mi gibi dertlerimiz olmayabilir. Yine gece lambası özelliğiyle de kendi üzerinde bir led ışık var. Bu led ışıkla beraber gece lambası özelliği de var. Gece lambasını ayrı, prizi ayrı kontrol edebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş. Hemen şurasında bir buton var. Şöyle göstermeye çalışayım. Bu buton vasıtasıyla da manuel olarak da kontrol edebiliyorsunuz. Tabii internete bağlanabilen ve uygulama üzerinden kontrol edilebilen de bir cihaz aynı zamanda. Bir olumsuz yanı var. Bazılarına olumsuz geliyor tabii. Bilmiyorum size olumsuz gelir mi? Bu bir de Signing AP diye bir Wi-Fi ağı yayıyor. Herhalde bunu diğer Broadlink marka cihazlarla eşleşerek aynı anda açma kapama yapılması için tasarlamışlar. Ancak sürekli boşu boşuna bir Wi-Fi ağı yayması bazılarının hoşuna gitmeyebilir. Bilgi amaçlı söyledim. Benim rahatsız eden bir durum değil. Ben halihazırda zaten bu cihazı kullanmaktayım. Şimdi bunu prize takalım. Şurada gördüğünüz ampulümüzü de bu cihazımızın üstüne takalım. Ayrıca şunu da söylemedim. Çocuk koruması da var arkadaşlar. Hani çocukların parmakları girmesin diye prizin içine beyaz kapakçıklar olur ya priz deliklerinde. O şekilde bir çocuk koruması. Yani çocuk koruması dedikleri zaten odur. Şimdi cihazı bağladık. İnternete de bağlanmıştır herhalde. Cihazı açtığımızda üzerinde küçük bir mavi led var. Bu mavi led yanıyor. Onu yakın planda gösteririm. Bir fotoğrafını gösteririm. Şimdi ekran kaydına bir başlayalım ve uygulamayı sizlere göstermeye çalışayım arkadaşlar. Haydi başlattım. Uygulamamızın ismi Broadlink diye geçiyor arkadaşlar. Broadlink uygulamasını açıyoruz. Siyah temalı bir uygulama. İsterseniz beyaz temada da tabii kullanabiliyorsunuz. Şimdi bulutlu diyor. Hava sıcaklığını da ayarladığınız konuma göre size gösterebiliyor. Bende iki tane Broadlink cihaz var. Biri yatak odasında, biri balkonda. Ben buraya teras yazdım ama diğer balkondaki cihazda karışmasın diye. Google Asistan ile de açma kapama işlemlerini yaptırabiliyorsunuz bu arada. Şimdi yatak odasına girdik. Şu an gördüğünüz gibi kapalı. Şu şekilde dokunarak şuradaki büyük yuvarlak on off simgesine dokunarak açabiliyoruz ve kapatabiliyoruz. Bu manuel olarak uygulamadan yaptığımız manuel işlem. Aynı şekilde sol alttaki butondan da yine açma Kapama işlemini yaptırabiliyoruz. Timer yaptırabiliyoruz. Yani geri sayma diyebiliriz buna. İşte 22 saat 29 dakika diye ayarlanmış en son. Buradan işte 1 saat veya 0 saat 30 dakika gibi istediğiniz seçenekleri seçebiliyorsunuz. Ayrıca programlama modunu da yine buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Regular time. Bir de güneşin batışına ve doğuşuna göre de ayarlamaları yapabiliyorsunuz bu kısımda. Yine gelelim, delay modu var arkadaşlar. İşte burası geri sayım. İşte 1 dakika, 3 dakika, 5 dakika, 1 saat gibi geri sayıma ertelemeye alabiliyorsunuz. Yani 10 dakika sonra kapat veya 10 dakika sonra aç, yarım saat sonra aç veya yarım saat sonra kapat. Delay dediniz buradan 1 dakikayı seçtiniz diyelim. 1 dakika sonra hangi durumdaysa, kapalı durumdaysa açılır arkadaşlar. Açık durumdaysa kapanır. Bu böyle dursun, zaten birazdan devreye girecektir. Tabii biz bir açma kapama yapmazsak tekrardan girelim buna, yatak odasına. Ayrıca dediğim gibi bir gece lambası modu da var. Şunu size çalışırken gösterme şansım var mı bilmiyorum ama şöyle bastım. Şurasında şöyle göstermeye çalışayım. Çünkü bunu çoklu prize taktım. Umarım belli oluyordur. Bu şekilde şöyle parmakla göstereyim. Şu hizada bir led ışık var. Dimer ayarını bile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani parlak yansın, kısık yansın şeklinde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Bakın bir dakika geçti. Otomatik olarak yandı ampul. Biz yine akıllı prizin kendisine gelip ampulü söndürelim. Tekrardan gece lambasını yakalım. Evet, gece lambası yanıyor şu anda. Şu an en kısık modda, neredeyse kapalı veya kapalı şeklinde arkadaşlar. Bu parlaklığı buradan %100, %50 şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Kısıyorsunuz, açıyorsunuz. Gece lambası olarak da kullanılabiliyor yani. Hani iki işlevi var aslında. İsterseniz gece lambasını da gün doğumuna ve gün batımına göre otomatik olarak yanmasını sağlayabilirsiniz veya otomatik olarak kapanmasını sağlayabilirsiniz. Yani hem yanma hem kapanma otomatik olmayabilir. Sadece kapanma otomatik olabilir gün doğumuna göre. Ben gün doğumuna göre otomatik kapanma ayarlamıştım buna. Tekrardan ampule girelim. Bu gece lambası modu bu şekilde arkadaşlar. Uygulamanın ana sayfasına geldiğimizde burada rutinler var arkadaşlar. Rutinlerden ayarlıyorsunuz o gün doğduğunda ışık kapansın açılsın veya elektrik priz kapansın açılsın şeklinde rutinlerden de ayarlayabiliyorsunuz. Bakın benim ayarladığım rutini şu şekilde görebiliyorsunuz. Her gün 23'te mutfağı kapat diye ayarlamışım. Mutfak ismini ben daha sonra teras diye değiştirdim. Her gün gün doğumunda da yatak odasının yatak odası close diyor. Yatak odası yatak odası şeklinde hem gece lambasına hem de priz kısmına ayrı ayrı isimler verebiliyorsunuz arkadaşlar. Karışmaması için temin görmüştük zaten. Orayı hemen yine eve gelip prizlere gelelim. Bakın yatak odası şeklinde yazmışım. Şuradaki led ışığı da gece lambası şeklinde isim vermişim. Ben uygulamada gördüğünüz gibi akıllı prizimiz bu şekilde. Biraz büyükçe ama fiyat performans cihazı diyebilirim. Özellikle üstünde gece lambası olması hoş. Biz bunu yatak odasında işte bebeğimizi uyuttuğumuz zaman, çocuğumuzu uyuttuğumuz zaman işte telsizi otomasyona çevirmek için aldık. Yani telsizi uyuttuğumuz zaman telsizi uygulamadan açıp telsizin adaptörü sürekli takılı zaten buna. Uygulamadan aç kapat yapıyoruz. Hem unutmamış oluyoruz. Aklımıza geldiğinde hemen prizden Akıllı prizden, uygulamadan kapatıyoruz. Bu şekilde de elektrik tasarrufu da yapmış olabiliyoruz arkadaşlar. Otomasyon yaparak cihazlarınızın fazla elektrik tüketmesini de önleyebilirsiniz. Ne bileyim mesela su sebili ya da benim aklıma ilk su sebili geliyor. Tek de o geliyor nedense. Diyelim yazın su sebiliniz soğuk su üretiyor sürekli. Siz 11'de 12'de uyudunuz ve çalışmıyorsunuz diyelim ertesi gün. Ayarlarsınız işte gece ben 12'de mi yatıyorum? 12'de bu kapansın, elektriği kesilsin. Sabah kaçta kalkıyorum? 8'de 9'da. 8'de elektriği açılsın, suyu tekrar soğutmaya başlasın. Gece ben uyurken benim soğuk suya ihtiyacım yok ya da aynı şekilde sıcak suya, fark etmez. Bu şekilde otomasyon yapıp elektrik tasarrufu da bu akıllı prizlerle sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu akıllı prizin zaten bu otomasyon özellikleri, programlama, geri sayım gibi özellikleri bulunmakta. Benim kullandığım gibi bir ampulü akıllı ampul yapma şeklinde de kullanabilirsiniz. Hatta ben salonda bir tane akıllı prizimi lambadere bağlayıp işte yatmadan önce yarım saat önceden kurup zamanlayıp yarım saat sonra kapanmasını sağlayabiliyorum. Bu tarz bir akıllı prizle arkadaşlar. Bu şekilde videomuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar hatırlatayım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bir yorum yazmayı, Telegram kanallarımıza, gruplarımıza katılmayı unutmayın. Ayrıca sosyal medya hesaplarından da bizi takip edin lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.